Evet arkadaşlar selamlar. Bugün yanımda çok kıymetli bir arkadaşım ve aynı zamanda çok kıymetli bir akademisyen var. Profesör Doktor Mehmet Alıcı. Ankara Üniversitesi Sosyal Bilimler Üniversitesi'nden İzmir'e misafir olarak geldi. Burada inşallah bugün çok güzel bir konferans verecek bize. Ben de onu yakalamışken uzmanlık alanı ile ilgili birkaç böyle küçük program yapmak istedim. Mehmet Alıcı hocamız kadim İran uzmanıdır. İran dinleri üzerine özellikle müthiş çalışmaları var. Birkaç tanesi size hatta göstermek istiyorum. Bende yok. Kadim İran'da Din diye çok temel bir eseri vardır. Onu size mutlaka tavsiye ediyorum. Hali hazırda yanımda yok o kitap. Kadim İran'da Din. Fakat hocamın yeni bir kitabı var. Maniheist Gnostik Yaşamın Şifreleri. Bir giriş denemesi. Milal ve Nihal'den çıkmış bir kitap. Arkadaşlar bu kitabı özellikle tavsiye ediyorum. Yine hocamın biz daha Mardin'deyken, ki Mardin'den zaten yakın dostumdur benim. Orada sağ olsun bana da hediye etti. Işığın Elçisi Mani ve Gnostik Düşüncesi. Yine divan yayınlarından çıkmış çok güzel bir kitabı. Ayrıca arkadaşlar hocamın size daha önceki yayınlarda da Şinasi Hocam'dan çok bahsetmiştim. Şinasi Hocam'ın editörlüğünde Dünya Dinleri diye böyle editoryal bir çalışma var. Tabii bu kitabı da hepinize tavsiye ediyorum. Çünkü birçok farklı dinin tarihsel ve teolojik serencamını bu kitaptan görebilirsiniz, bulabilirsiniz. Hocamın bu kitabın içerisinde de yanlış bilmiyorsam iki tane bölümü var. Birisi Mecusilik, Mecusiliği anlattığı bir bölüm var. Ve Maniheizmi anlattığı başka bir bölüm var. Dünya Dinleri Şinasi Gündüz Hoca'nın editörlüğünde Milal ve Nihal'den çıkmış bu eserini sizlere tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar hocayı burada bulmuşken, hocam öncelikle hoş geldin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun, siz nasılsınız?
Sağ olasın. Mehmet hocamı burada bulmuşken tabii hemen bahsi Zerdüşt'e ve Mecusiliğe getirelim istiyorum. Şöyle hocamdan genel bir çerçeve almaya çalışayım. Hocam bu dini bize tanıtır mısınız? Ana hatlarıyla da olsa, tarihsel ve teolojik boyutlarıyla da olsa.
Olur. Kısaca bir şeylerden bahsedelim.
Evet.
Şimdi tabii en önemli şey isimlendirme meselesi. Bizim hep tartıştığımız, yani ben Mecusilik diyorum. İşte herkes Zerdüşt diyor, Zerdüştilik diyor. Zerdüştilik biraz da daha çok konuşulmuyor ama Zerdüştlük gibi bir kavramsallaştırma var. Bu biraz oryantalist bir kavramsallaştırma. Modern dönemde olan bir kavramsallaştırma. Ben ısrarla Mecusi kavramını kullanıyorum. Çünkü Kur'an'ın kullandığı bir kavram. Bir de kökeni olan, Avestaca'da kökeni olan bir kavram. Din adamı sınıfı için kullanılan bir kavram. Bu kavram işte moh kelimesi. Daha sonra Süryanice'ye Mgoşa diye geçiyor. Oradan da Arapçaya geçerken Mecus olarak geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de bir tek yerde geçiyor. Hac suresi 17'de Mecus kelimesi geçiyor. Mecus Yehud kelimesi gibi Arapçada cins isim.
Hı hı.
Süryanice'de de zaten geçerken o sadece din adamı sınıfı değil, o dine inanan herkesi kapsayan bir kavram olarak karşımıza çıkıyor.
Mecusi geleneğinde ya da işte daha bilinir şekliyle Zerdüşti geleneğinde bu isimlendirme problemi devam eden bir şey. Tarihsel süreç içerisinde de böyle. Yani Zerdüşt kendisine Aşavan diyor. Daha sonra Sasaniler döneminde kendilerine Mazdaist diyorlar. Mazdayesna ismini kullanıyorlar. Daha sonraki dönemde Behdinan, Vehdinan kavramı iyi din anlamında kullanılıyor. Ya da işte Hindistan'a göç ettiklerinde onlara Parsi deniyor. Dolayısıyla Parsi religion diye geçer birçok metinde.
Hı hı.
Bu isimlendirme problemi devam ediyor.
Hı hı.
Ama bizim için önemli olan şey şu. Zerdüşt dediğimiz kişi kimdi? Bu bizim için aslında bütün malzemeyi ortaya çıkarabileceğimiz ve gerçekten Zerdüşt şuydu, şöyle yaşadı diyebileceğimiz bir kişilik değil. Yani bize mitoloji ile tarih arasında bir kişilik olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü Zerdüşt dediğimizde dönemlendirme sorununa karşılaşıyoruz. Ne zaman yaşadığını bilmiyoruz net olarak. Bunun en temel nedeni ise, en temel nedeni Mecusi geleneğinin metinlerinin, yani Zerdüşti metinlerin sözlü olarak aktarılması, ta işte İskender'in seferi döneminde bunların yazıya geçirildiğine ilişkin kayıtlar.
Hı hı.
Bizim elimizdeki eski verilere baktığımızda da yani Avesta metinleri ya da benzeri metinler binli yıllara kadar geriye gidebiliyor. Daha geriye gitmiyor.
Hı hı. Milattan sonra binler tabii.
Dolayısıyla tabii milattan sonra binler.
Peki milattan önce 6.
Milattan önce tabii bu tarihlendirme aslında Sasani dönemi bir tarih yazımının bir ürünü.
yüzyılla ilgili tarihlendirmelere katılıyor musun? Hı.
Neden? Çünkü Sasaniler kendilerini Pers İmparatorluğu'na bağlıyorlar.
Hı hı.
<clears throat> Niye Pers İmparatorluğu'na?
Tabii Sasaniler de milattan sonra 224'ten sonra İran'da egemenlik kurmuş bir hanedan.
Tabii. Evet. Ama işte mesela diyelim ki Pers İmparatorluğu diyoruz. Akamenid İmparatorluğu. Milattan önce 6. yüzyılda söz konusu 586, daha sonra söz konusu yani 550'li yıllarda kurulduğu, buna ilişkin tasarımlar var. İşte 2. Koreş ya da Sirus'un kurduğu bir krallık olarak geçiyor ama bizim için en önemli şey o dönem itibariyle Darius'un çok güçlü bir kral olması. Yani imparatorluğu imparatorluk yapan kişi olarak Sasaniler de kendilerini Pers İmparatorluğu'na yaslama adına Zerdüşt'ü Darius'un babası Viştasp zamanına tarihlendiriyorlar.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Aslında Darius'un babası Viştasp olabilir ya da olmayabilir. Ama o Viştasp gerçekten Zerdüşt'ün gidip kendi inancına dahil ettiği kişi midir değil midir? Bu ayrı bir tartışma konusu. Çünkü Sasani tarih yazımı kendisine bir zemin inşa ediyor.
Tamam. Hı hı.
Biz Perslerin takipçisiyiz. Dolayısıyla bu dinin takipçisiyiz diye.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla Sasaniler dönemi geriye dönük olarak bir meşru zemin ve kimlik inşası açısından karşımıza çıkıyor.
Peki bu din neden bahsediyor? Ne söylüyor? Yani Zerdüşt ne söyledi de bu kadar kabul gördü?
Hı hı.
Esasen Zerdüşt ilk kendi düşüncesini yaymaya başladığında Zerdüşt'e hiç kimse inanmıyor. Sadece yeğeni onun düşüncesini paylaşıyor. 10 yıl boyunca kimseyi Zerdüşt kendi anlayışına, dinine inandıramıyor. Ve Zerdüşt bir çeşit bizim anlayacağımız tarza hicret ediyor.
Hı hı.
Başka bir ülkeye gidiyor. Ve o ülkenin kralıyla, tabi buna ilişkin mitolojik anlatılar var.
Hı hı.
Kralın atının ayakları karnına batmış şekilde Zerdüşt onun ayaklarını çözüyor falan. Sonra tabi bu Kiraki kralı biliyoruz.
Ama bu kralı bilmiyoruz. Hangi ülke olduğunu da bilmiyoruz.
Viştasp ismi.
Ha, işte ha.
Viştasp ve Keyaniler Hanedanı diye mitolojik hanedanın son üyesi olarak kabul ediliyor.
Evet.
Ve bu kişilik Zerdüşt'ün öğretisini kabul edince malumunuz klasik dönemde, antikitede bir kral, bir efendime söyleyeyim yörenin site devletinin ya da bir yönetici bir dini kabul ettiğinde, bir lider, bir kabile reisi dini kabul ettiğinde bir anlamda kabile de kabul etmiş oluyor.
Evet. Hı hı.
Ve bu açıdan da hızlı bir yayılış gerçekleşiyor.
Evet.
Zerdüşt'ün öğretisi bütün İran coğrafyasına yayılıyor. Peki Zerdüşt ne diyordu? Aslında Zerdüşt yaşadığı dönemde bir din adamı aslında. Yani Zautar dediğimiz bir ateş rahibi aslında Zerdüşt.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla Zerdüşt bu ateş rahibi dediğimiz kişilik bir efendim ayin hazırlamak için mitolojik anlatıda anlatıldığı şekliyle suya giriyor. Bir nehire giriyor.
Evet.
Nehrin içerisinden temiz su alacak.
Hı hı.
Tam o esnada işte bizim melekvari bir varlık olarak tanımladığımız Vohumen, Vehmen ya da işte modern dönemde Behmen kelimesiyle karşıladığımız bir kişilik, bir melekvari bir varlık onunla temasa geçiyor ve dini bir öğretiden bahsediyor.
Hı hı. Evet.
Şunu biliyoruz, Zerdüşt'ün yaşadığı dönemde hem iyi tanrılara tapınma söz konusu, hem kötü tanrılara tapınma söz konusu.
Hı hı. Yani politeist bir anlayış var.
Yani hem politeist hem de bu politeizm içerisinde bir dualite var. Yani politeist dualite diyebileceğimiz bir yapı söz konusu.
Tamam. Tamam.
İyi tanrılara da tapıyorlar, kötü tanrılara da tapıyorlar. Kötü tanrıların onlara zulmetmesinden, gazap etmesinden çekindikleri için bir tapınma söz konusu. İyi tanrıların da işte savaş ya da benzeri hususlarda, bereket hususunda bir tapınma söz konusu. Zerdüşt esasen bütün burada, film burada kopuyor aslında. Zerdüşt bütün bu yapıyı ortadan kaldırıyor.
Hı.
Zerdüşt diyor ki işte şu tanrı, bu tanrı, şu, bu, bunların hiçbiri yok. Ne var peki? Ahura Mazda var.
Hı.
Yeni bir konsept, yeni bir tanrı anlayışı, yeni bir tanrı kavramsallaştırması. Ve onun dışındaki her şeyi yok sayıyor, ortadan çıkarıyor.
Evet. Evet.
Şimdi Zerdüşt bunu söylüyor ve özellikle bizim Zerdüşt'e atfettiğimiz Gatalar dediğimiz metinlerde bu yapı işleniyor.
Hı hı.
Ancak burada en temel şey, sıkıntımız şu. Gata dediğimiz metin eski Avestaca bir metin ve anlaşılması oldukça zor bir metin.
Hı hı.
Ve bir bütün olarak olaya baktığımızda, yani bir bütün olarak Gata metinlerine baktığımızda bize başından sonuna yeknesak, bütüncül bir teoloji vermiyor aslında.
Hı hı.
Yani şöyle düşünelim. Nasıl bir tanrıya inanıyoruz? Bu tanrı nasıl bir insan yaratıyor? Bu tanrı nasıl bir dünya yaratıyor? Bu dünya içerisindeki insanın yaşam tarzı nedir? Ve bu dünyanın sonunda ne olacak? Ve öte dünya hususu nedir sorularına ilişkin mutlak cevaplar yok aslında.
Hı hı.
Bu cevaplar sonradan gelişiyor.
Hı hı. Evet.
Burada en fazla biz Gata'da Zerdüşt'ün kadiri mutlak bir tanrıdan bahsettiğini varsayıyoruz.
Evet.
Bundan bahsediyor. Ama öyle yoğun bir dini gelenek söz konusu ki Zerdüşt'ten sonra yoğun bir bozulma söz konusu.
Hı hı.
Ve bizim işte Zerdüşt reddetti, ortadan kaldırdı dediğimiz varlıklar daha sonra tekrardan metne dahil olmaya başlıyor.
Hı.
Tekrardan dine girmeye başlıyor.
Hı.
Avesta metinlerinde bunu görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla işte mesela diyelim ki en temiz, en basit örnek Yeşt metnidir. Yeşt yakarış demek.
Hı hı.
21 tane varlığa yakarış söz konusu.
Hı hı.
Bu varlıklar Zerdüşt'ün yaşadığı dönemde var olan varlıklar. Yani kadim gelenekte var olan şeyler ve bu kadim gelenekteki hususlar yeniden metinde kendisine yer bulmaya başlıyor bu sefer.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bu sefer Ahura Mazda konsepti çok güçlü olduğu için, Zerdüşt çok güçlü bir konsept olduğu için bu sefer bu varlıklarla birlikte anılmaya başlar.
Hı.
Yani nasıl en basit bir örnek verirsek, Zerdüşt'te Ahura Mazda bazı olayları anlatıyor. Yani Yeşt metinlerine baktığınızda Ahura Mazda'nın bir masal anlatıcısı olduğunu, Zerdüşt'ün de onu dinleyen birisi olduğunu görürsünüz.
Hı hı.
İşte der ki Zerdüşt, ben işte Mitra'yı kendime denk yarattım. Ona da sunuda bulunun, ona da tapın, ona da şunu yap.
Hı hı.
İşte onun 10.000 gözü, 1000 kulağı vardır gibi. Buna benzer birçok varlıkla ilgili bir şey var. Bu ne demek? Burada iki tane sonuç çıkıyor karşımıza. Zerdüşt çok güçlü bir figür.
Hı hı.
Çok önemli bir anlayış getiriyor. Ama aynı zamanda Zerdüşt'ün yaşadığı dönem ve öncesindeki kadim gelenekte gerçekten çok güçlü.
Hı hı.
Ve tekrar o da kendisine yer buluyor. Ve yeni bir yapı ortaya çıkıyor.
Yapı ortaya çıkıyor.
Bu yapıda birçok eksiklik var. Mecusilik ya da işte Zerdüştilik dediğimiz yapının en sistematik hali Sasaniler döneminde.
Tamam.
Sasaniler.
224 sonrası İran yani.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle. Yani artık Sasaniler kurulunca dini yapı çok önemli. Dini yapı devlet yapısıyla iç içe.
Hı hı.
Çünkü bir rahimdeki iki kardeş gibidir der.
Evet.
Anlatırken Ardeşir'in danışmanı.
Bastırılan paralarda da zaten bunu görürüz. Yani işte Mazdayesne yazar, paranın bir tarafında ateş altarı vardır. Ateş çok önemli çünkü Mecusi geleneğinde.
Hı hı. Evet, onu soracaktım hocam. Hazır yeri gelmişken bu ateş, hani ateşe tapanlar olarak bilinirler ya. O anlamda söylemek istediğin bir şey var mı?
Şöyle, ateş Ahura Mazda'nın alevli oğlu olarak tanımlanır.
Tamam.
Ateş şudur. Ateş Tanrı ile temasın aracıdır.
Tamam.
Eğer siz bir ibadet edecekseniz, Tanrı'ya yakaracaksanız ya da farklı tanrısal varlıklara yakaracaksınız. Yani bu sadece Ahura Mazda değil, diğer varlıklar için de mutlak olarak ateşin huzurunda. Ama kutsanmış olan ateşin huzurunda.
Hmm.
Yani ocak ateşi değil de belli ritüeller sonrasında kutsanmış olan ateşin huzurunda ibadet edersiniz ve o sizi Tanrı'ya ulaştırır.
Tamam. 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 Belki tapınaklarda. Hı hı.
Burada aslında bir aracılık vasfı vardır ateşin.
Evet.
Şimdi ateşperest ifadesi de aslında bir taraftan doğru.
Hı hı.
Çünkü peresten kelimesi Farsça'da korumak, bakmak demek.
Hı hı.
Mesela Budistlere ne denir? Butperest.
Hı.
But aslında bildiğimiz put kelimesi.
Evet, evet.
Buddha'dan geliyor.
<laughs> Evet.
Buddha tapıcısı demek. Aslında Buddha değil de Buddha'nın heykelini temizleyen, mabedi temizleyen.
Hı hı. Hı hı. Onu gözeten bakan.
Çünkü şu an mesela modern Farsça'da perestar hemşire demektir.
Hı.
Bakımı ile ilgilenmek demek.
Evet.
Ateşin bakımı ile ilgilenen kimse anlamında kullanırsak ateşperest çok normal bir şey.
Harika. Harika. Bu ifadenin arka planını aydınlatmış oldun bize.
Ama bu tabi anlam kaymasına uğrayınca bu sefer işte putperest, ateşperest, dolayısıyla perest artık bir tapınma haline dönüşüyor.
Evet.
Çünkü elbette Buda'nın işte efendim heykelini temizlemek, benzeri şeyleri yapmak, burada bir Buda'ya tapım ya da Buda'nın önerdiği şeye ilişkin bir tapım da söz konusu. Ama kelimenin çıkış yeri biraz daha farklı.
Hı hı. Yeri
Dolayısıyla bir anlam kayması ve benzeri şeyleri bu sefer ateşperest diyorlar.
Nasıl var?
Mesela işte siz Mecusilerin ya da Zerdüştlerin en büyük itirazı da şu: biz ateşperest değiliz.
Hı hı.
Çünkü siz de Kabeperest değilsiniz. Siz Kabe'ye mi tapıyorsunuz?
Hmm. Tamam.
Etrafında dolanıyorsunuz.
Oradan şey yapıyorlar. Ha.
Böyle bir itirazları var ama elbette tabii ki teolojik tartışmalara falan girdiğimizde ateşin durumu, unsuru, ateşin ne olduğu meselesi işin rengini değiştiriyor. Çünkü ateş Ahura Mazda'nın alevli oğlu, efendim ateş niyayiş diye dualar var.
Hı hı.
Ateşten yardım istemeye ilişkin hususlar söz konusu.
Hmm. Hı hı.
Buna böyle baktığımızda elbette bu tür hususlarla karşılaşıyoruz ama bu eksik bir tanımlama olur ateşperest tanımlaması.
Evet. İşin felsefesi biraz daha farklı.
Çünkü tabii bir sürü varlıktan yardım istiyor zaten.
Hı? Tamam. Tamam.
Sadece Ahura Mazda değil. Efendim Ameşa Spentalar dediğimiz Ahura Mazda'nın en yakındaki varlıklardan yardım isteniyor. Biraz önce bahsettiğimiz Yeşt metinlerindeki o Mitra'dan, Anahita'dan, farklı tanrı ve tanrıçalardan yardım istenebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu özellikle Amerika'da ki bir din adamıyla konuştuğumda şunu söylemişti. Gerçekten doğru bir tespit kendi açısından.
Şimdi biz hep biraz da bizim oryantalist bakış açısının bize verdiği bir şey var. Biz tasnif ediyoruz. Monoteizm diyoruz.
Hı hı.
Dualizm diyoruz.
Evet. Hı hı.
Henoteizm diyoruz. Halbuki söz gelimi İslam monoteist bir din midir? Hayır. İslam tevhid merkezli bir dindir.
Hı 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 hı.
Çünkü monoteizm tek bir tane tanrı. Peki diğer tanrılar var ama bizimle alakası yok.
Hı hı.
Yani halbuki la ifadesi her şeyi sıfırlar.
Evet.
Yani la ilahe dediğinizde bir kere ilah kategorisinde hiçbir ilah kategorisinin olmadığını söylersiniz.
Hı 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 hı.
Batılı bir tanımlamayı biz işin içine alıyoruz yani. Şimdi mesela ne diyoruz?
Evet, evet.
İşte monoteist dinler, tek tanrılı dinler. Şimdi Hristiyanlıkla bir araya geldiğinde nasıl tek tanrılı bir din olacak?
Evet.
Önemli bir şey.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu kavramsal çerçeve biraz buradan hareketle söylenen bir tanımlama.
Hı hı. Evet.
O diyor şunu söylemişti. Biz demişti varlık sahasında Tanrı'nın var ettiği her şeyden yardım isteyebiliriz. Biz böyle inanıyoruz.
Hı. Hı hı hı.
Yani Tanrı Ahura Mazda şunu yarattı, ondan bir şey isteyebilir. Mesela bitkilerin ve suların Ahurvatat, Ameretat yani Hordat, Mordat ya da Kur'an-ı Kerim'de Yahudi etkisiyle ortaya çıkan Harut Marut meselesine baktığımızda bitkilerin ve suların koruyucuları var.
Hı hı. Hı hı.
Yeryüzünün koruyucusu var.
Hı hı.
Havanın koruyucusu var.
Hı hı.
Bir varlık, buna melek diyebiliriz. Başka bir tanımlama getirebiliriz.
Hı hı.
Ama buna ilişkin bir tapım da söz konusu.
Evet.
Buna da tapabiliriz diyor.
Evet.
Bu bizim için bir Ahura Mazda'nın yüceliğinden bir şey kaybettirmez diyor.
Kaybettirmez. Evet.
Böyle inanıyor.
Hocam aynısı şey içinde var. Yani pagan inançları içinde. Yani acaba bunları nasıl tasnif etsek, nasıl tanımlasak? Nihayetinde bunun da tepede bir büyük tanrı var, baş tanrı var, Zeus'udur, Jüpiter'idir işte Roma mitolojisinde falan.
Tabii. Evet. Evet.
İşte alttaki tanrıların durumu onlara göre ne olacak? Politeizm mi, henoteizm mi işte aynı tartışmalar orada da var.
Evet, tasnif sıkıntısı yani gerek yok yani böyle bir şey.
Aynen. Fakat biraz önceki şey yarıda kaldı. Onu unutmadım. Sasaniler dedin ya. Sasaniler kurumsallaştırdılar ve dinle devletin ayrılmaz bir cüz olduğunu söylediler.
Tabii.
Oradan devam edebiliriz.
Tabii. Şöyle mesela Name-i Tansar diye bir metin var. Tansar 1. Ardeşir'in yani Sasani İmparatorluğu'nun 224'te kuran kişinin danışmanı.
Hı hı. Evet.
Aynı zamanda din adamı.
Evet.
Dolayısıyla bu mektupta diyor ki bir devleti içerisinde, devlette din tanımlarken din ve devlet bir rahimdeki iki kardeş gibidir.
Hı hı.
Bunlar ayrılamaz.
Evet.
Biz bunu nasıl görüyoruz? Sasani tarihine baktığımızda yoğun bir dini anlayışın devlet yönetimini etki ettiğini görüyoruz. Yani mesela Mani ortaya çıktığında ki bu önemli bir şey ortaya çıkıyor ve bu Mani'nin ortaya çıkması sonrasındaki tartışma zaten farklı bir şey.
Hı hı.
Bize bunu anlatıyor yani. Dini yapılanma, dini örgütlenme had safhaya ulaşıyor.
Hı hı.
Bunun birinci basit örneği bizim paralar. Yani Sasaniler dönemine ait paralara bakıyoruz. Paraların üzerinde şu yazıyor. Mesela Ardeşir'de. Diyor ki ben Ardeşir, Papakoğlu, babasının ismini söylüyor.
Tanrıların soyundan gelen Mazda Yesin, Mazda tapıcısı.
Hı. Hı hı.
Parayı çeviriyoruz, arkasında ne var? Ateş altarı var.
Hı.
Ateş altarının etrafında ne var? Mitra ve Anahita var. Ateşin koruyucuları olarak.
Hı.
Dolayısıyla dini anlayış kendi varlığını hissettiriyor. Biz bunu para üzerinden zaten takip edebiliyoruz.
Takip edebiliyorsun ha.
Çok rahat takip edebiliyoruz.
Hı hı.
Ama aynı zamanda mesela Mani'nin ortaya çıktığı dönemde Mani hemen 2. Kral döneminde, yani 1. Şapur dönemi 240'ta ortaya çıkan bir kişilik.
Hı hı.
Ve öyle bir şey oluyor ki Şapur Mani'ye diyor ki git her tarafa dinini yay. Neden? Çünkü Mecusilik ya da Zerdüştilik sadece İranlıların dinidir.
Hı.
Şapur diyor ki bu herkese anlatıyor. Manizm evrensel bir mesajı var. Herkese anlatıyor.
Hı hı.
Herkes Maniheist olabilir. Ve dolayısıyla Şapur aslında bir şey deniyor. Yani eğer bütün imparatorluk çoğunlukla Maniheist olursa idare ve şey meselesi çok daha kolay olacak.
Hı.
Çünkü Mani Şapur'la sık sık görüşüyor. Şapur'a kitap hediye ediyor. Yani Şapuragan diye bir metin veriyor. Kendi öğretisini anlattığı.
Hı hı.
Bu süreç ama aynı zamanda arka planda Mecusiler de çalışıyor.
Hı hı.
Şapur öldükten sonra oğlu Hürmüz, Hürmüz de öldükten sonra Behram döneminde Sasani tarihi için önemli bir kişilik var. Kartir. Bu bir, evet bu tabii şöyle hepsiyle ilgili var.
Mecusi rahip değil mi o da? Hatta Hristiyanlıkla ilgili kayıtları var onun. Hmm.
Sasani tarihinde ya da şöyle söyleyelim. İran tarihinde kitabesi olan, hatta kitabeleri olan tek siyasi olmayan kişiliktir.
Hmm. Kartir tabii.
Siyasi bir kişiliği yok, dini bir kişiliği var ama Kartir'in hem bir portresi, rölyefi var hem de yazıları var. Ve diyor ki biz Tanrı'nın bize verdiği gücü kullanarak Tanrı'nın çok sevdiği işte efendim 1.
Hmm.
Bahram döneminde ne yaptık? İran coğrafyasında İranlı olmayanları çıkardık. Kim bu İranlı olmayanlar?
Hmm.
Mektaklar, yani vaftizciler, Sabiler.
Hmm.
Kim bunlar? Hristiyanlar.
Hı hı.
Bildiğimiz Yunanca Hristiyan ifadesini kullanıyor.
Evet.
Kim bunlar? Nasurailer.
Heh.
Yani Yunanca konuşmayan Hristiyanlar.
Hmm.
Kim bunlar? Yahudiler. Kim bunlar?
Nasranilerin Yunanca konuşmayan Hristiyanlar olduğunu tahminen mi söylüyoruz? Yani öyle mi yorumluyoruz?
Öyle yorumluyoruz çünkü niye öyle yorumluyoruz?
Çünkü onların çok özür dilerim. Hı.
Birinci Şapur Hatay'a kadar geliyor. Antakya'yı ele geçiriyor.
Ele geçiriyor tabii.
Antakya'daki mecus şeyleri, Hristiyanları sürüyor.
Evet.
Baraj inşaatı için oraya götürüyor ve aslında öncesinde de orada Hristiyanlar var.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bir Nasurai ve Hristiyan ayrımı yapıyor.
Evet.
Bu ayrımı yapıyor çünkü evet, aynen öyle.
Nesturi Kroniğinde anlatılıyor biliyorsun bunlar.
Ve orada bu topluluk var.
Yahudiler var. Mesela bir de diyor ki biz zendikleri çıkardık diyor.
Hı.
Zındıklar kim diyorsun? Maniheistler. Neden?
Hı.
Çünkü Maniheistler, yani Mani diyor ki ben doğru söyleyenim. Sadik kelimesini kullanıyor.
Hı.
Satdik kelimesini kullanıyor.
Sadık hı.
Dolayısıyla bu Aramice, Süryanice'deki tsadik, satdik ifadesi çok yaygın. Yani bizim Arapçada kullandığımız sıddık kelimesinin kökü.
Kökü. Hı hı.
Ortak kelime yani. Ama Pehlevice'ye geçerken, Pehlevice'de şedde olmadığı için, şey olmadığı için bir kural gereği birinci harf neye dönüşüyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla zatdik, zendik oluyor.
Hı hı.
Ve ondan sonra Maniheistler için zendik ifadesi kullanılıyor.
Evet.
Daha sonra Mazdek için de zendik ifadesi kullanılıyor.
Hı hı.
Dinin dışına çıkma bağlamında.
Evet.
Daha sonra İslami döneme geliyor. Bu sefer kavram değişiyor, anlam ifadesi değişiyor.
Zındık. Evet.
Yine Ortodoks inancın ötesinde olanları tanımlamak için yine zındık ya da işte tezandaka ifadesi kullanılıyor.
Ötesinde evet. Hı hı. Hı hı.
Biraz böyle hani kavramın bir tarihsel süreci söz konusu ve bunlara ilişkin bir ayrım söz konusu.
Tarihsel şey var.
Ve devlet tarihi hep böyle devam ediyor.
Peki hocam son olarak şunu sorayım. O kısmı tamamlayalım inşallah. Yarıda kalmasın. Sasanilerin sonuna kadar tabii Mecusilik devlet dini olmaya devam etti. Sasani İmparatorluğu yıkılıyor Hazreti Ömer bin Hattab döneminde ve Müslümanların egemenliğine giriyor. Peki Mecusiliğin bundan sonraki tarihsel serencamı nedir? Bir iki cümleyle alabilir miyim?
Çok basit bir şey söyleyeyim. Mecusilik hakim bir teolojiydi. Yani devlet destekli hakim bir teolojiydi.
Hı hı.
Her şeye hakim olan, dönemin bütün dini anlayışına sürdüren bir yapıdaydı. Ama Sasani Devleti yıkılınca bu hakim teoloji mahkum bu teoloji haline geldi.
Hı hı.
Mahkum oldu. Yani azınlık statüsüne düştü.
Hı hı.
Azınlık statüsüne düşer düşmez bu sefer din dili dediğimiz şey olabildiğince kutsal bir din haline geldi. Ve bu kutsal dil sadece aile içerisinde kaldı.
Hı hı. Hı hı.
Ve dolayısıyla Sasaniler döneminden sonra Mecusilerin üretim faaliyeti durdu.
Evet.
Her soruya cevap veriyorlardı çünkü. Gelen her soruya bir cevap veriyorlardı.
Hı hı. Hı hı.
Artık onlara ilişkin bir tedvin dönemi başladı. Ve bu çok gizli bir şekilde devam etti.
Hı hı.
Ama İslami dönemde 12. yüzyıla kadar devam ettiğini biliyoruz.
Hı. 12. yüzyıldan sonra artık yavaş yavaş hı hı.
Metinler bir araya geldi, bitti ve artık yani tekamül süreci ve artık ondan sonra sadece o metinleri korumaya yönelik bir çaba.
Yönelik. Bugün dünyada Mecusi sayısı nedir ve hangi ülkelerde daha yoğunlar? Son sorum bu olsun.
Ya bugün tabii Mecusilik bütün dünyada yaygın. Yani Sri Lanka'dan Amerika'ya kadar çok fazla Mecusilik var.
Hı hı.
Ama en büyük diaspora Hindistan'da. Kendilerine Parsi diyenler.
Hı hı. Evet.
Daha sonra işte Amerika, Kanada'da Mecusiler var. Efendime söyleyeyim özellikle Avrupa'da çok fazla var.
Hı hı.
Hala günümüzde İran'da 20 bin civarında Mecusi yaşıyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü İran İslam Cumhuriyeti'nin anayasasında kabul ettiği dört temel din var.
Hı hı.
Yahudilik, Hristiyanlık, İslam, Mecusilik.
Mecusilik.
Dolayısıyla onların bütün uygulamaları hepsi yasa altında, koruma altında.
Peki.
Sıkıntıları yok yani, öyle diyelim yani.
Peki arkadaşlar, bugün bir İran uzmanıyla kadim İran'ın çok şey bir dinini konuştuk, Mecusiliği konuştuk. Umuyorum sizler için faydalı bir yayın olmuştur. Hocam ağzınıza sağlık.
Eyvallah.
Mehmet Alıcı hocama çok teşekkür ediyorum. Umarım arkadaşlar sizler için faydalı bir yayın olmuştur. Yayınlarımız devam edecek inşallah.